Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Atatürk'ün hayatını anlatacağım. bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğdu. Atatürk'ün annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi. Atatürk askeri okula gitti. Atatürk çok başarılı bir öğrenci. Kitap okumayı çok seviyor. Mezun olduktan sonra savaşa katıldı. Düşmanlardan kurtardı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. İlk, cum ilk Cumhurbaşkanı oldu. Soyadı kanunu getirdi. Soyadı Atatürk olarak belirlendi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında hayat, Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapattı. Mezarı başkentimiz Ankara'dadır. Anıtkabir'dedir.